Dikleniyorlar birbirlerine.
Oyun mu yapıyorlar? Ne oluyor aşkım? Ne yapıyor anne? Ne yapıyor? Kızlara mama mı veriyor? Sen giremezsin. Hayır aşkım. Giremezsin sen. Yeter, bir kereydi o.
Kızlar kızlar. Neyse karşıya bir geçeyim de.
Evet.
Ürkütürüm şimdi.
Ürkütürsün vakvakları.
Ha, öyle bir laf vardı.
Namık Kemal.
Hı.
Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden. Ama devamını videoda söyleyemeyeceğim.
<laughs> Evet, bunlar pratik oldu.
Değil mi? Ama tekerlekli oluş çok daha iyi. Bunlar niye göğüs atıyorlar ya kızım siz?
Yine mi?
Dövüşçü mü olacaksınız? Burası Fight Club mı?
Ayda.
Bakayım. Kaç? Hava kirliliğimize bakalım. Yeni aldığım malum çekik gözlü sitesi. Kirleticiler karbon. İlk geldiğimizde burası üf. Kırmızıya dayanmıştı şurada. Şu an yine yeşile dönmüş. 20 derecedeyiz. %40 nem. Bu arada yeni günden merhaba herkese. Videoya giriş yapmadık. Direkt işe başladık. Öyle daldık. Bugün ne yapıyoruz? Bayağı bir boşaltmışlar yemleri. Annem onları dolduruyor. Ondan sonra 3 paket çimento aldım. Onları karacağız. Bu sefer su taşımayla uğraşmayacağım. Şu çeşmeyi aktif edeceğim. Hortum bağlayacağım. Daha kolay bir iş. Yarıdan kesilmiş bir varilin içerisinde kum çimento karışımı yapacağız. <laughs> Ağız açıklığı ne oluyor?
Ay.
<laughs>
Şey aklıma geldi. Varil. O çeşme. Varil.
Varilin içinden mi çeşme yapalım? İş çıkartıyorsun.
Evet. Kendini iş çıkarttın canım.
Hayır, ben iş çıkartmadım. Ben varilin içinde mix yapacağım.
<laughs> Bu yine yukarıdan.
Mix. Tamam, yerde kalsın ya. Ona öteki lastiği çıkarttın mı sen? Öteki kızların oradan.
Evet, çıkarttım dışarıda. Altı kuruyor. Biraz ıslaktı. Çocuklar. Çocuklar.
Nöbetçi kapıda yatıyor. Sızmış. Sızmış bizim nöbetçi. Hayır.
Evet, keşke çuvalı da getirseydin acaba. Var daha değil mi o çuvalda?
Var annem.
Çok da bir şey fark etmedi biliyor musun?
Ne?
Galiba. O zambarak.
Açmamız mı? Oğlum avlama. Kırmızı. Şu çok güzel ha.
Bence de.
Beyazlı.
Evet.
Video çekiyorum.
Oğlum biraz sessiz ol lütfen. Lütfen biraz sessiz.
Pardon hanımefendi, geçebilir miyiz? Gagalama ha. Bak sizin familyanın hareketlerini yapıyor kamera. Kafa sabit. Dıt. Dıt dırı dırı dıt. Dıt dırı dırı dıt.
İlk çuval, hayır ikinci çuval bu değil mi? Geldikleri günden beri.
İkinci çuval evet.
Dur oğlum sen.
O mini gırtlak. Oh, çok indirdik kafayı. Evet.
Hanımlar.
Bazıları poz veriyor ya resmen.
Müsaadenizle. Tamam kızım. Allah.
Neydi hamak? Kakamak ha.
Kakamak.
Kakamak biraz iş yapmış. Ama kakamak yerine halletmek yerine buraya kocaman yapmış. Kızlar bakın bu kakamak siz bombalayın diye. Nöbetçi itçik.
Kakamak.
<laughs> Nereye kakamaklamışlar?
Yere koyunca tabii.
Kızlar yere yapmıyoruz, hamaklara. Tamam mı kızlar?
Daha lazım.
Getireyim ben sana. Evet, yeniden birlikteyiz. Bugün 17'si. Aynı günde videoyu bitiremez oldum. Şimdi gelip bir mıntıka kontrol. Sonra işbaşı. Nedir o? He. Kaçlık bu elindeki anahtar?
Oo, 30, 36.
30. O zaman 26 falan buradaki.
Evet. Öyle bir şey oldu.
Şimdi yumurta baktın mı?
Baktım.
Kaç tane?
4.
İyi.
Aldım. Kırılmayacak şekilde emniyete koydum.
Güzel.
Karam yatıyor. Altında yanılmıyorsam 13 yumurta var.
Oh yeah. Şimdi ufak bir proje var. Onu göstereyim. Şunu civcivler için modifiye edeceğiz. Bu tarafı telli olacak. Öteki taraf camlı kalacak. Aradaki bölmeyi keseceğiz. Üstünden de bir tarafını nereye gösteriyorum? Üstünden de bir tarafını keseceğiz. Anne girip çıkması rahat olsun diye. Ama ondan önce bunu bir tamir harcı veya ne bileyim yapıştırma kalekimi gibi bir şeyle sıvayacağız ki bit pire aralarına, yuvalarına, köşelerine şey yapmasın. Yer etmesin. Gerçi pek de tahta değil, kağıt aslında bu.
Ama yine de geliyor.
<laughs> Yine girerler. Çünkü daha önce şu arkadaşı yapmıştım. OSB tahtadan. Aralarda sunta var. Tabii burası bit deryası olmuştu. Bunu bitliyken boyamaya kalkıştım sprey tabancayla. Sprey tabanca derken kompresörle yani. Normal bildiğiniz market sprey değil. Sonra kâr etmedi. Bir güzel ilaçladık. İflah oldu ama sonradan dedik ki biz bunu içeri sokmayalım artık. Dışarıda kaldı. Bunu bir güzel şimdi tazikli suyla falan yıkayacağız. Spatula ile temizleyeceğiz. Sambili'nin yani solar panelin olduğu yerin içinde alet dolabı gibi kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi açıyorum. Gel bakalım kaç dereceymiş içerisi.
Arabayı alalım mı?
Kalsın. O zaman al. Saat 12:53. Güneş yerinde, her şey yolunda. Ben kaç dedim? O da olabilir. Eski saatle. Şaka şaka. Evet, beton attık. Dün attık. Videoya da bir giriş yapmıştım öyle. Onları hiç gösteremedim. Elim harçlı marçlı kamera şey olmasın diye. Kamerada pislenmesin diye. Şöyle bir çeşme yaptık. Artan kafes tellerimizden. Birazcık daha taş dolduracağız. Buraya bu alanı dün sürdük. Konuşamadım. Nefes nefese kaldık yine. Buraya bir bağlantıyla dün sürmüş olduğumuz bahçemizi tohum da attım. Zaten nemli. Bugün sulamadık. Yani dün de sulamadık. Herhalde bu akşam bir sularım gibi geliyor. Çünkü son bir iki gündür hava çok güzel. Ben de şorta geçtim. Yani o derece güzel. Şimdi bir kızlara bakalım. <laughs> Yattığı yerden havlayan Ulvi.
Tamam aşkım.
Şey ya, Sultan.
Paşam ya.
Paşa.
Tamam aşkım. En büyük sensin. Kapının açılacağını görünce kırmızı kalktı. Ve açılışı yapıyoruz. 24.6 derece. Nem 69. Evet. Bakalım bu arkadaş da ulan nasıl parlıyor. Heh. Çok da kirli değil hava içerisi.
Şey yazın yalnız burada nem olmayacak. Nasıl olacak?
Nem önemli mi?
İstiyorlarmış. Çocuklar. Ben bir arkaya.
Evet, arka pencereleri açalım. İçerisi havasız geldi bana alet. Değerleri güzel gösteriyor ama. Efendim?
Aleti daha aşağıya mı kaçsak?
Vallahi ısınan hava yukarı çıkıyor da pis hava aşağı mı çöküyordu? Karbondioksit çöküyor muydu? Öyle bir şeydi. Koku direkt yüzüne çarptı değil mi?
Evet.
Üre.
Ama farklı bir sistem düşünüyor.
Buna da motorlu yapayım.
Evet, buradan çeksin alsın.
Ya aslında şu tepesine iki tane delik açsak ucuna bir çubuk normal store perde gibi içeriden çektiğinde fırt diye kıvrılır. Ama cırtı nasıl açabilir mi o ip onu bilemem.
Evet.
Wow shit. Esans.
Esansiyel.
Tavuk boku esansı.
Çişi sanki.
Evet, bu üre kokusu gibi daha çok. Burası bayağı şerbetli olmuş ha. Ufak tefek çatlamalar var. O kadar da olsun artık. Güneşin alnında döktük sonuçta. Biraz çimentosu fazla kaçmış galiba kumun oranıyla. Evet, o çimentosu fazla oluşundan öyle. Gölgede gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, burası da sürülmüş alan. 100 metrekare bahçe. Değil mi? 100 metrekareydi burası.
Evet.
Evet. Yazlıkları 100 metrekare, kışlıkları 50 metrekare. Tamam, bugün ne yaptığımızı söyleyeyim. Yani ne yapacağımızı. Lambayı sökeceğiz oradan. Üstüne bir ipleme operasyonu. Köşelere daha önce bahsetmiştim. Onu yapıp gölgeliğini yapacağız.
Efendim çocuk.
Sonra gölgelikten sonra başka ne işimiz vardı?
Sulama yapacağız.
Sulama yapacağız.
Az önce senin bahsettiğin bebelerin balonunu yapacağız.
Bebelere balon.
Bebelerin kümesini. Bence havalandırmayı açmalıyız.
Bebelerin kümesi. Evet, açalım biraz.
Give me the music. Ama kapıyı kapatsak daha verimli.
Daha iyi olacak.
Aynen.
Yemlikleri kontrol edeyim çünkü bu yem.
Bak şimdi. Bu fanda senin sesin duyulmaz. Ben kamerayla dışarı çıkıyorum. Bak şimdi değerler. Fan açınca ne oluyor? Karbondioksit coşması lazımdı ama hala sıfırda. Neyse bir çalışsın. Birkaç dakika sonra bakarız. Gayet güzel oldu. <laughs>
Sen beğendiysen tamam.
Hem de gölgelenmeli.
Evet. Hafif tırmık yapıyor muyuz? İri taşları toplayayım.
Ay iri taş toplama deme bana. Taş toplama deyince bana geliyorlar. Dur. Şunun hepsini bir üste at gülüm. Evet, civciv kümesimiz tamam. Burası üstü. Anne buradan girecek. Ondan sonra jima. Anne buradan girecek. Burası civcivlerin nefes aldığı yer. Hani biz de müdahale etmek gerekirse civcivlere daha çok bu tarafta takılacakları için böyle bir camlı kapak yaptık. Burayı telledik. Üstünü komple telleyeceğim. Kapıya böyle bir mekanizma yaptık. Niye o kadar sanki kale kapısı gibi yaptıysak. Üstüne ince kümes teli yapıp sonra tamir harcı gibi bir şey süreceğiz. Onun işi bitti. Annem bir yandan buranın örmesini yapıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Dikişlerini tamamlayacağım inşallah.
Dikiş mi denir, örme mi denir?
Bu dikiş.
He.
Detaylı bir dikiş.
Ya da işin doğrusu.
Evet, böyle kapattık. Bir şurada ufak bir açığımız var. Buradan da kuş girmez artık. Atmaca, şahin, kartal. Ne? Evet, bence tatminkar. Ben paydos ediyorum. Başka ne yapayım? Ona telleyeyim mi şimdi?
Yapabileceğin kadarını yap istersen. Başka nasıl olabilir o? Tel,
Aynen tel tutturmak lazım veya o yapışkan harç alçı tutsun diye bir bant var ya, salak bir bant. İki betopanı veya alçıpanı birbirine bağladığında yapıştırılan şey.
sıvı.
Yok canım, normal bant ıslatıp yapıştırıyorsun.
Öyle mi?
Hı.
Ha, onu bilmiyorum.
Ondan var bizde fazla fazla. Ne işimize yarayacaksa, niye bir sürü aldıysak onu da anlamış değilim.
Onu bilmiyorum. O zaman ondan yaparız.
Tamam, ondan yaparız. O şey değil, garajdaydı.
Allah Allah. Burada tel olunca ben çok engelli.
Orası gergin değil mi?
Evet, şu andaki yer gergin.
İyi, ben bir tur atayım bari.
At bari.
Sırtım acıyor ya.
Kırmızı da belki zorlamaya kalkar.
Ha. Aynen. Evet. Beyefendi. Beyefendi. Kırmızı Bey, kakatura gidelim mi aşkım? Kakatur yapalım mı? Gel bir kakatur yapalım, aşağı doğru gidelim. Hadi gel oğlum. Gel sen de deli. Ateş. Kırmızı ateş. Gel buradan aşağıya bir gidelim. Gel. Gel bir aşağı gidelim bakalım ne var orada. Hadi. Şu an girdiğim arsa yan komşumun arsası. Hiç galiba Kırmızı Vadi kanalında bizim Tribili ve Sambili'yi göstermemiştim diye düşünüyorum. Şöyle gelelim. Bak orada çitler bizim sınır. Şu an bulunduğum alan komşumun. Şurası sınır, şöyle geliyor. Şurada bir direk var. Taşın oradan. Oradan iniyor. Bizim <laughs> su deposunun yanına gelip oradan tekrar böyle iniyor. Gel aşkım. Şöyle ufak bir Kırmızı Vadi gezintisi olsun. Burası RDM. Depom. Ivır zıvır sulama damlalık hortumları, baca boruları. Geçen sene değil ondan önceki sene doma, kubbe çadıra soba kurmuştuk. Kasım'dı yanılmıyorsam, Kasım ayına kadar İçinde kaldık. Hem iş yapıyorduk hem de içinde konaklıyorduk git gel yapmamak için. Burası da üçgen evim. Şurası üst kat yatak bölümü. Aşağısı da oturma alanı gibi. Şöyle çatısı var. Biraz yeniden onarım yapmak gerekecek. Komple baştan sona burayı cam mekan gibi. Yani cam demeyeyim de işte şeffaf. Direkt şöyle orman manzaralı bir misafirhane. Tabii teller gelince biraz orman manzarası kötü oldu ama neyse. Şöyle ilerleyelim. Domumuz yukarıda kalıyor. Açık hava duşum. Foseptik. Bu da domun altı. Burayı böyle kazmıştım. Burayı da böyle depo mepo gibi bir şey. Arabamı koyarım, motor sokarım falan filan diye. Çünkü kozalaklar fütursuzca düşüyor. Bomba gibi ağaç şu an kozalak dolu. Lap lup pat küt. Geçen sene boyadan yeni çıkmış arabamın tam kaputunun ortasına düştü. Dedim neyse nazarlık. Buraları da sonbahar kış çıntar aradığımız yerler. Tam şuralarda çok güzel buluyoruz. Bir de bir şey daha vardı. Çıntar yani bizim bildiğimiz <laughs> diyelim yani. Bu yörenin insanları çıntar diyor. Biz ona kanlıca mantarı diyoruz. Böyle bu tarafa doğru alabildiğince çamlık. Zaten tarla vasfında pek bir yer yok buralarda. Hep orman, çamlık. Öyle devam ediyoruz alan. Sınırlarda yürüyorum. Tam bu basamak uçurum gibi. Uçurum demeyeyim de işte ne denirse buna. Bir boy yükselti var. Sonrası artık orman. Şöyle geliyor bizim kızlar. İlk kızlar diyelim, ötekiler de bizim de. Onların kışlık ve yazlık evleri. Buralarda bayağı atıl kalmış ama yine bizim olan bölgeler. Tam şurası böyle garajlık. Üstünü kapat, altını kaz. Yağmur suyu toplama. Üstüne de bir tane araba garajı. Hayaller. <laughs> Evet. Tüneklere gelinmiş. Oo. Tünekte parti. Anne kuluçkada. Oh yeah. Yazlık bahçe bomboş. Yine döndük dolaştık. Geldik buraya. Ya. Buraya yanına geliyorum. Buyurun.
Yok şey, ısırganları verir misin diyecektim de.
He.
Ama çekimdesin.
Tamam. Evet. Bugünü bitiriyorum. Evet. Bugün neler yaptık? Yani 2 günlük videoydu. Bu videoda neler yaptık diyelim. Burayı ipledik. İplerken çekmeyi unuttum. Ama atarken videosunu gördünüz. Sonra başka ne yaptık ya biz? Minik kümesçik yaptık.
Evdeki bebeleri gibi.
Evet, evdeki bebeleri getireceğiz buradaki o size gösterdiğimi. Sonra tellerin dibini betonlamıştık. Onu göstermedim. İkinci bir kat attım. Sonra şuradaki su borum patladı. Onu yeniden yaptım. Başka neler yaptık? Başka kızlara pek bir şey yapamadık. Yine hava kalitesine bakıyoruz. Karbondioksit biraz yüksek ama yine good, iyi bölümünde alet yani. O yüzden sıkıntımız yok. Oo, ne oluyor kızlar? Evet, yem kaplarını kontrol edeceğiz. Sonra paydos edeceğiz. Ama videoyu burada bitiriyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. İlginizi çekecek başka videolarım da var. Oynatma listesinden veya açıklamalardaki diğer Kırmızı Vadi'nin nasıl yapıldığı video serisi de var. Onlara bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda Çok iş yapmayacağız. Büyük ihtimalle rutin tavuk bakımı.
Evet, umuyoruz.
Değil mi? Yani işte yemleri kontrol et.
Bahçe sulamaca.
Ha doğru, bu bahçeyi coşturacağız. Burada bir yonca monca karışık bizim tavukların otlayabileceği bir alana çeviriyoruz. Ha, sonrasında daha yapmadım ama şuradaki çıkış kapısını kumandalı motorlu sisteme çevireceğim. Sistem geldi elime. Daha önceki bir videoda da bahsetmiştim. O motor geldi. Onu takarken sizlerle olacağız. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi,
Takip etmeyin.
takip etmeyi yine Instagram'dan da görebilirsiniz. Linkler açıklamada. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.
Hoşça kalın.